Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyuncakları açıyoruz. Şimdi ilk bundan başlayacağım. Açalım. Tamam. Şunu da açıyorum. Yeah. O. Nasıl açılıyor bu ya? Bir saniye. Bekleyin. Açın. Heh, tamam. Bunu nasıl açılıyor? Bu bıcık bıcık. Bu ne? Şimdi bir bakıyoruz. Bu ne vıcık? Hiç bunu beklemiyorum. Neyse bunu geçelim. Şimdi de bunu açıyoruz. Şöyle açalım. La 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 la. Bir saniye. Kartı! Kartı! Sonunda çıktı kartı. Yuhu. Açıyoruz. Açalım. Bir dakika. Açalım. Hadi bakalım. Yay! Titrek çıktı. Bu da onun kartı. Çok güzel. Şimdi bu sıra bu popit kaldı.
Welcome to the puzzle game.
Göster.
Böyle işte. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.